25 santigrat derecede 100 mililitrelik doygun XY çözeltisinde toplam iyon derişimi kaç molardır demiş soru. Şimdi XY katısının su içerisindeki çözüm ve çökelme dengesini yazalım. Bu şekilde. Bunun su içerisindeki çözünürlüğüne S diyelim. Doygun bir çözelti. S molar X artıdan oluşur. S molar Y eksiden oluşur. Dolayısıyla Kçç değeri S karedir. Onun da sayısal değeri arkadaşlar 4 çarpı 10 üzeri eksi 20. S o zaman ne çıkacaktır? 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 olarak karşımıza çıkar. Molar derişim bölü arkadaşlar mol bölü litre olarak bunu yazıyoruz ya da molar olarak yazıyoruz. Mol bölü litre. Şimdi bu S değeri bizden diyor ki ne toplam iyon derişimi. Bunun içerisinde ne kadar iyon var? Bakın bir tane X artıdan gelen bir S var. Bir tane Y eksiden gelen bir S var. Yani 2 S var. Şimdi bu değeri 2 ile çarptığınız zaman 2 ile çarpalım. Toplam iyon derişimini buluruz. Yani cevabımız 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 olmuş olur. Bakıyorum cevaplara arkadaşlar. Toplam iyon derişimimiz bu arkadaşlar 4 çarpı 10 üzeri eksi 10 Bursa olacaktır.
Belirli bir sıcaklıkta XY tuzunun çözünürlük çarpımı yani Kçç 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 5'tir. Buna göre XY tuzuyla hazırlanan 500 mililitre 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar çözeltiyi doymuş hale getirmek için kaç mililitre su buharlaştırılmalıdır? Buradaki sorudan ilk başta şunu anlıyoruz. Demek ki XY tuzuyla hazırlanan çözelti sevgili arkadaşlar doymamış bir çözelti. Biz buradan bir miktar su buharlaştırıyoruz. Çözeltiyi doygun hale getireceğiz. Peki çözeltinin doygun olup olmadığını nasıl anlayacağız? Bakınız bize şurada bir bilgi daha verilmiş sorunun en başında. XY tuzunun çözünürlük çarpımı yani denge ifadesi verilmiş. Eğer denge ifadesinden bahsediliyorsa çözünürlük çarpımından demek ki bizim bu çözeltimiz doygun bir çözelti. Yani biz buradaki Kçç dediğimiz çözünürlük çarpımı değerini kullanaraktan XY katısının doygun sulu çözeltisindeki molar derişimine ulaşabiliriz. Hemen bunun su içerisindeki arkadaşlar iyonlaşma denklemini yazalım. Burada bir denge oluşacaktır. Tersini kullanıyoruz. XY katısı suya arkadaşlar X artı iyonları ve Y eksi iyonları verecektir. Bu şekilde bir iyonlaşma söz konusudur. Diyelim ki doygun çözeltideki XY katısının su içerisindeki molar derişimi yani çözünürlük değeri S molar olsun. Bu kadar iyonlaştığını düşünelim. Katsayı ilişkisinden X artı 1'in katsayısı 1, XY katısında katsayısı 1, Y eksi 1 iyonlarında katsayısı 1. Yani X artı iyonlarının derişimi de S molar olur. Y eksi 1 iyonlarının da derişimi S molar olacaktır. Gelelim Kçç denge bağıntısına. Burada tek taraflı bir denge bağıntısı yazılacak. Çünkü girenler katı, ürünlere göre yazacağız. Yani X artı iyonlarının derişimi çarpı Y eksi iyonlarının derişimi. Bunu S cinsinden yazdığımız zaman bu S kare yapar. Bakınız bize sayısal değeri verilmiş çözünürlük çarpımının. Bunu da 25 çarpı sevgili arkadaşlar 10 üzeri eksi 6 olarak yazarız. Buradan her tarafın karekökünü aldığımız zaman S'in sayısal değerine ulaşmış olacağız. Yani 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar. Buradaki çözünürlük değeri arkadaşlar XY tuzunun doygun sulu çözeltindeki molar derişimidir. Yani bakınız oldukça büyük bir değer. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molara göre. Bakınız burada bir buharlaştırma söz konusu. Çözeltiye arkadaşlar su ekleme ya da su çıkarma yani buharlaştırma gibi olaylar gerçekleştirilirse biz şu formülü kullanacağız. Yani burada seyrelme ya da derişme söz konusu olduğu zaman bir çözeltide içerisindeki çözünenin mol sayısı değişmediği için M1 çarpı V1 M2 çarpı V2 formülünü uyguladığınız zaman buradaki hacimsel değişikliği ya da molar derişimdeki değişikliği sonucuna gitmiş olacaksınız. İlk durumda bakınız bizim doymamış çözeltimizin molar derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Hacmimiz ise arkadaşlar 500 mililitre eşittir. Doygun çözeltimizin molar derişimi yani ikinci durumda su buharlaştırma olduktan sonraki çözeltimizin molar derişimi 5 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bir de son durumdaki çözeltimizin hacmi buharlaştırma olduktan sonra buradan işlem yaptıktan sonra arkadaşlar V değerini 20 mililitre olarak hesaplayacaksınız. Bakınız bu ne demek? İlk durumda bizim çözeltimizin hacmi 500 mililitreydi. Su buharlaştırdık. Çözeltimizin molar derişimi 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olurken toplam çözeltimizin hacmi 20 mililitreye düşüyor. Demek ki 480 mililitre suyu biz çözeltiden buharlaştırdığımız zaman çözeltimiz doygun hale geliyor. Yani cevabımız Bursa olmalıdır.
Doymuş sulu çözeltilerindeki anyonların molar derişimleri X olan aşağıda az çözünen tuzlardan hangisinin karşısında yazılan çözünürlük çarpımı Kçç ile çözünürlük X arasındaki ilişki yanlış verilmiştir? Şimdi A seçeneğiyle başlıyorum. Kalsiyum florür arkadaşlar. Bu hem katyon Ca2 artı hem de anyon verir. 2 florür eksi. Bu arada anyonların derişimleri X molarmış. Yani katsayısı 2 iken bunun derişimi X. Dolayısıyla kalsiyumun iyonun arkadaşlar derişimi X bölü 2 olur. Peki kalsiyum florürün çözünürlüğü ne olur? Bunda katsayısı 1 olduğu için bu da X bölü 2 olur. Bakın şöyle bir pratik yol göstereyim size. Eğer az çözünen tuz çözünüp de suya vermiş olduğu iyonların katsayıları 1'e 2 oranı varsa ya da 2'ye 1 oranı varsa buradaki Kçç değeri arkadaşlar 4S küptür. Buradaki S çözünürlük, yani şu katının başlangıçtaki çözünürlük değeri. Burada mesela biz x bölü 2 molar bulduk. S yerine yazıyorsun buna 4 çarpı x bölü 2. S yerine x bölü 2 yazdım. Tabii küpünü de ilave ediyorum. Bakın şimdi buradaki kalsiyum florün çözünürlük x ilişkisine bakıldığı zaman 4 çarpı x bölü 2'nin küpü. Aynı şey. Dolayısıyla A seçeneğim doğru. Herhangi bir yanlışlık yok sevgili gençler. Şimdi demir 3 hidroksiti yapalım aynı şekilde.
Demir 3 artı 3OH eksi. Şimdi bunun derişimi X'miş. Yine aynı şekilde anyon olduğu için. Demir 3 artının derişimi ne olur? X bölü 3 olur. Bunda katsayısı 1. Bunda çözünürlüğü X bölü 3 olur. Peki Kçç S cinsinden nedir? Demir 3 hidroksit. Bakın burada da 1'e 3 oranı vardır. Demir 3 hidroksit 3. Demir 1 hidroksit 3. Burada sevgili gençler S cinsinden 27 çarpı arkadaşlar S'in 4. kuvveti. Buradaki S çözünürlük, yani buradaki X bölü 3. 27 çarpı X bölü 3'ün arkadaşlar 4. kuvveti. Bakıyorum. Aynı şey. Bu da doğru. Gelelim C'ye. Kim bu? Kalsiyum fosfat. PO4 2 çift yönlü ok. 3Ca2 artı arkadaşlar 2PO4 3 eksi. Şimdi bakın bunun derişimi X molarmış yine. Bakıldığı zaman arkadaşlar kat sayısı 2 olduğu için X molar. Buradan şöyle bir orantı yapalım isterseniz. Kat sayısı 2 olduğu zaman X molar derişim var. Peki kat sayısı 3 olduğu zaman derişimi kaç olur? Tabii ki de 3x bölü 2 olacaktır. Aynı şekilde kat sayısı 1 arkadaşlar bakın esas suda az çözünen katımıza. Dolayısıyla bunun da arkadaşlar derişimi x bölü 2 molar olur. Peki Kçç değeri nasıl yazacağız? Kat sayılarının biri 3, biri 2. Bakın. Buna şöyle bir pratik bir yol göstereyim. 108 çarpı S'in 5. kuvveti arkadaşlar. 108'i yazıyorum. Buradaki S değeri şu x bölü 2. Esas katımızın çözünürlük değeri x bölü 2. Üstü 5 olacaktır. Bakın aynı şeyi ben de buldum. 108 çarpı x bölü 2'nin 5. kuvveti. Şimdi bunu yapıyorum. Kalsiyum karbonat. Şimdi burada şurada yapalım. Kalsiyum karbonatı iyonlaştırdığımız zaman Ca2 artı CO3 2 eksi. Şimdi anyonun derişimi X. Bakın bunda katsayısı X. Kalsiyum karbonatın katsayısı X. Buradaki Kçç değeri S cinsinden S kare yapar arkadaşlar. Yani X koyacaksınız. X kare olarak ifade edilir. Gelelim gümüş sülfata. Gümüş sülfatı iyonlaştırdığımız zaman şöyle bir denge var. 2Ag artı SO4 2 eksi yapar. Şimdi sevgili gençler sülfat anyon olduğu için bunun derişimi X molar. Bunun katsayısı 2x. Katsayısı 2 olduğu için 2x yapar. Gümüş sülfatın da katsayısı 1 olduğu için aynı anyon gibi X molar olur. Bakın 2'ye 1 ilişkisi var. Ben ne demiştim? 2'ye 1 ilişkisi olunca Kçç değeri 4S küp yapar. 4 çarpı S neydi? Bileşiğin çözünürlüğü, yani X çözünürlüğü 4x küp yapar. Burada ne cevap? 4 çarpı x bölü 2'nin küpü. Dolayısıyla yanlış olmuş olur. Oda koşullarında stronsiyum hidroksit çözeltisinin pH arkadaşlar 9'muş.
Şöyle küçültelim. Buna göre aynı sıcaklıkta pH 12 olan potasyum hidroksit çözeltisinin stronsiyum hidroksitin çözünürlüğü kaç molardır? Öncelikle arkadaşlar ben stronsiyum hidroksitin Kçç'sini hesaplayayım. <clears throat> Şöyle iyonlaşma denklemini yazıyorum. Çözünme çökelme denklemi. 2OH eksi. Şimdi bana burada pH arkadaşlar 9 vermiş. Dolayısıyla POH ne olur? 5 olur. Yani bu ne demek? Hidroksit iyonu derişimi arkadaşlar 10 üzeri eksi 5 demektir. Şimdi burası 10 üzeri eksi 5 molar ise arkadaşlar stronsiyum hidroksitin bunun da yarısını alıyoruz. Ne olur? 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 olur arkadaşlar. Yani stronsiyumun derişiminin yarısı kadar, katsayısı kadar alıyoruz. Ben burada Kçç hesabı yapıyorum. 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 10 üzeri eksi 5 katsayısı 2 olduğu için karesini alıyorum. Dolayısıyla stronsiyum hidroksitin sulu çözeltisindeki Kçç'si arkadaşlar ne yapar? 5 çarpı 10 üzeri eksi 18 yapar. Şimdi bana diyor ki ne? Bu stronsiyum hidroksitin arkadaşlar potasyum hidroksit içerisindeki çözünürlüğünü soruyor. Yani burada bir ortak iyon var. Tekrardan denklemi yazıyorum. Stronsiyum hidroksit çözünme çökelme denklemine. Bakın dikkatli bakın. Genelde bu üniteden böyle sorular gelir. Buradaki pH değeri de 12'ymiş. Aynı sıcaklıkta pH 12 olan potasyum hidroksit. Yalnız bu pH 12 demek pOH arkadaşlar 2 olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla hidroksit iyonu derişimi kaçtır arkadaşlar? 10 üzeri eksi 2. Bu 10 üzeri eksi 2 molar potasyum hidroksitten gelen bir arkadaşlar hidroksit iyonu derişimidir. Ben bunun çözünürlüğünü bilmiyorum. S diyeyim. Burada da S kadar oluşur. Buradan da 2S kadar oluşur katsayı ilişkisinden. Potasyum hidroksitten de arkadaşlar 10 üzeri eksi 2 molar gelir. Yani bu ne demek? Hidroksit iyonu arkadaşlar ortak iyon. Bakın size bir detay vereyim. Şimdi bakın buradaki çözünürlüğü arkadaşlar stronsiyum hidroksitin 5 çarpı 10 üzeri eksi 6. Ortak iyon biliyorsun çözünürlüğü azaltır. Yani benim bulacağım cevap göreceksiniz 5 çarpı 10 üzeri eksi 6'dan küçük çıkacaktır. Kçç değişmez bu arada. Ortak iyon bile olsa Kçç değişmez. Onu tek değiştiren faktör sıcaklık olacaktır. Dolayısıyla aynı Kçç'yi burada da kullanıyorum. 5 çarpı 10 üzeri eksi 8. Stronsiyumun derişimi S çarpı 2S artı 10 üzeri eksi 2'nin karesi arkadaşlar. Buradaki S değeri küçük çıkacağı için ihmal ediyorum. Dolayısıyla 10 üzeri eksi 4 arkadaşlar. 10 üzeri eksi 2. Buradan ne yapar? S'i hesaplayalım. 5 çarpı 10 üzeri eksi 18 bölü 10 üzeri eksi 4 arkadaşlar. Yani cevabımız, burada bir işlem hatası yapmadım değil mi? 10, pardon şurası 16 yapacak arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Çok özür. 16.
Oluyor bazen böyle arada bir arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bizim cevabımız 5 çarpı 10 üzeri eksi 12 mol bölü litre yapar. Bakıyorum cevaplarımı arkadaşlar. C seçeneğinde doğru bulmuş oluyoruz. T santigrat sıcaklıkta 1 litrelik doygun XY çözeltisinde 10 üzeri eksi 4 mol X artı iyonu bulunmaktadır. Buna göre aynı sıcaklıkta XY'nin 10 üzeri eksi 2 molarlık sodyum Y çözeltisindeki çözünürlüğü kaç molardır demiş. Burada bir ortak iyon görüyoruz. Öncelikle şu XY'nin KÇÇ'sini bir bulalım çözünürlük çarpımına. Şöyle iyonlaştıralım arkadaşlar. X artı Y eksi. Bakın X artının molünü vermiş. Buradan X artının derişimine geçelim. Manav formülünden 10 üzeri eksi 4'ü hacme bölüyoruz. Hacim de 1 litre. Dolayısıyla 10 üzeri eksi 4 molar. Bu kimin derişimi? X artının. Katsayıları aynı olduğu için X artının derişimi 10 üzeri eksi 4 ise Y'nin de derişimi 10 üzeri eksi 4 olur. Buradan KÇÇ X'in çarpımıdır. Katsayıları da 1 olduğu için KÇÇ 10 üzeri eksi 8. KÇÇ ortak iyon etkisiyle değişmeyecekti. Şimdi ortak iyonu tekrar yapalım. Bunda ortak iyon yani sodyum Y çözeltisindeki çözünürlüğünü istiyor. Buna S diyelim bunu istediği için. Bu sefer bundan da S kadar iyonlaşır. Kimin içerisindeki? Sodyum Y çözeltisinde. İyonlaştıralım. Neymiş bunun derişimi? 10 üzeri eksi 2. Bu kadar iyonlaşsam o zaman 10 üzeri eksi 2 molar sodyumdan 10 üzeri eksi 2 molar Y2 eksiden oluşur. Bakın burada Y'ler ortak iyon. Evet, şimdi yazalım KÇÇ değerine. KÇÇ neydi? 10 üzeri eksi 8. Kimin için yazıyoruz? X artı çarpı Y eksi için yazacağız. X artının derişimi S, Y eksinin derişimi S artı 10 üzeri eksi 2. Çünkü kabın içerisinde iki tane Y eksi arkadaşlar var. Dolayısıyla toplamlarını almak zorundayız. Bakın şu S değeri çok küçük çıkacaktır. Bunun için ihmal ediyoruz toplam olduğu için. Şu S ihmal edemezsin çünkü burada çarpma var. Dikkat et buna. O zaman S arkadaşlar buradan 10 üzeri eksi 6 mol bölü litre çıkacaktır. Bakın size bir şey ifade etmek istiyorum. Su içerisindeki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 4 molar. Ama ortak iyondaki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 6 molar. Şunu hatırladınız mı? Ortak iyon derişimi arttıkça çözünürlük azalır. Bu da onun ispatı. 10 üzeri eksi 4'ten 10 üzeri eksi 6 molara düşmüş. Yani cevabımız B olacaktır. Evet, saf suda az çözünen XY tuzunun bazı sıcaklıklardaki saf sudaki çözünürlüğü yukarıda verilmiştir. Buna göre XY tuzu ile ilgili ifade edilen hangileri doğru? Bakın şimdi 15'ten 30 derece sıcaklık yükseltilmiş. Sıcaklık yükseltilmiş. Çözünürlük de 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri eksi 5 molara çıkmış. Yani çözünürlük arkadaşlar Artmış. Şimdi çözünürlük, sıcaklık artınca, çözünürlük artınca böyle bir doğru orantı ilişkisi XY tuzunun endotermik olarak bize çözünürlüğünü ne yapar? İfade eder. Doğru orantılı olunca endotermik olarak çözünür. Ters orantılı olsaydı egzotermik olarak çözünürlüğünü ifade edecektik. Bu şekilde iyonlaşma denkleminde yazmış oluyoruz. Bu doğru bir kere. 30 derecedeki doygun sulu çözeltinin Y iyonunun derişimi 15 santigrat derecedekinden büyüktür. Şimdi 30 derecedeki sudaki çözünürlüğü 15 santigrat derecedekinden büyük olduğu için suya vermiş olduğu iyon sayısı da Y eksi iyon sayısı da ne olacaktır? Büyük olur. Bu da doğru. 15 santigrat derecedeki çözünürlük çarpımını inceleyelim. Şimdi bundan S molar iyonlaşsın. Bundan S molar oluşur. Bundan da S molar oluşur. Dolayısıyla Kçç S karedir. Bizden 15 santigrat derecedeki için istemiş. Sudaki çözünürlüğü 10 üzeri eksi 6 arkadaşlar. Yani buradaki S değeridir 10 üzeri eksi 6. S değerini 10 üzeri eksi 6 yazdığınız zaman, pardon 10 üzeri eksi 16 yazdık. Onu düzeltelim. 10 üzeri eksi 6 yazdığımız zaman bunun karesini alıyoruz. Dolayısıyla cevabımız 10 üzeri eksi 12 olacaktır. 15 santigrat derecedeki çözünürlük çarpımı. Bu da doğru olmuş oluyor. Cevabımız E'dir.